Kariyerine baktığında en iyi işini yaptın mı yoksa daha yapacaksın gibi mi geliyor sana? Yani Avrupa Yakası bana sorsalar ben derim ki bu acayip bir şey ve bir insanın böyle bir şey yapması bile hayatta unutulmaz.
İnşallah.
Ama senin hissiyatını çok merak ediyorum.
Teşekkür ederim. E, inşallah daha iyilerini yaparım. Zaten her seferinde onun için aslında e, yola çıkıyoruz. Ama Avrupa Yakası'nın şöyle de bir avantajı var. E, çok şeker kaplı bir hikayedir.
Hmm.
Çok insanın ruhuna iyi gelen bir hikayedir. Aile aslında birbirini çok sever. Çok mükemmele yakın bir ailedir. Arkadaşlık ilişkileri çok güzeldir. E, komedisinin yanında insanları çok da iyi hissettiren bir e, dizidir Avrupa Yakası. Mesela Yalan Dünya bence daha iyi yazılmış bir dizidir. E, ben oradaki senaryoları daha çok beğenirim. Diyalogları daha ilginç bulurum. Daha çok espri vardır filan. Ama biraz daha karanlık dünyaya gider gelir Yalan Dünya.
Hmm.
E, e, Avrupa Yakası neredeyse içinde hiç kötülük olmayan insanların bir araya toplandığı. Düşünsene en kötü karakteri Burhan Altıntop. O da tatlı bir şey yani. Ee, onun için de çok sever biraz insanlar. Bir de
Şey de ya, Peker'in oynadığı karakter de kötü sayılır ama ya.
ya kötü başladı. Şimdi ben onu bir potansiyel seri katil gibi başlattım, Gaffur'u.
Adı neydi onun? Gaffur, Gaffur.
Fakat sonra o kadar sevildi ki. Bir de özellikle çocuklar sevince filan anne babalardan eleştiri gelmeye başladı. Ya lütfen bıçakla dolaşmasın, bizim çocuk aldı bıçakla dolaşıyor filan <laughs> diye ki yani hiç o amaçla yazılmadı. Sonra tabii ki Gaffur'u daha yumuşak bir yere, aslında işte babasının gözüne girmeye çalışan daha tatlı bir insana, daha bir masum bir yere çekmek zorunda kaldım. Yani orada bir e, seyirci tepkisinden dolayı biraz karakteri kaydırmak durumunda kaldım ama Avrupa Yakası'nın sevilme sebeplerinden bir tanesi de aslında çok ideale yakın bir dünyada geçmesidir. İnsanlar, işte onun için diyorum aslında biz öyle yaşamak istiyoruz. Ee, yani arkadaşlık ilişkileri öyle olsun, aileler öyle olsun, herkes aslında birbirini sevsin. Türkiye'de genelde insanların özlemi bu. Her şey iyi gitsin, huzurumuz olsun, güvende hissedelim, insanların ilişkileri kibar olsun filan falan. Ee, o dizinin sevilme sebeplerinden biri de budur aslında. İleride daha iyi işlerde tabii yazmak istiyorum ve çok hayalim var. Daha genciz Candaş.
Öylesiniz tabii ki. Seni hayran bırakan bir insan özelliği söylesene bana. Bayılıyorum böyle insanlara. Yani şu özellik nedir o mesela?
Ee, galiba pozitif bakan insanlara, her şeyin iyi tarafını gören insanlara çok hayranım. Çünkü aslında ben pek öyle değilimdir. Bunun için özel bir çaba gösteriyorum hayatımda. Ama ben endişeli bir insanım, e, gergin biriyimdir. Her şeyi önceden planlamayı severim. En kötü ihtimali düşünürüm. Hep ona hazırlanmak isterim. Her şeyi önceden bilmek isterim. Saatini, gününü, ne yapacağız, detayları vesaire vesaire.
Mesela e, Demet Evgar'a bu konuda çok hayranımdır. Çok öğrenecek şeyler var ondan. Hem işini harika yapan, e, nefis bir oyuncu, şahane bir insan. Ama Demet böyle hep iyi tarafını görür her şeyin. Biz mesela aile arasındadan sonra işte turneye çıktık. Yani turne değil de işte turne gibi bir gala. Türkiye içinde de çok dolaştık. Her gün bir şehirde gösterimi vardı. Sonra Avrupa'ya gittik, işte Köln'de, Amsterdam'da filan. Burada e, uçaklar rötar yapıyor, bir yerde bekliyoruz, sürekli acele ediyoruz. İşte makyajımız yetişmiyor, galaya makyajsız koşuyoruz filan, böyle şeyler oluyor. Demet her anın tadını o kadar çıkardı ki ve bizi o kadar sakinleştirdi ki. Diyoruz ki ne? Üç saat rötar mı, ne yapacağız falan. Diyor ki hiç dert değil. Kahvemizi içeriz, çikolatamızı yeriz, sohbetimizi ederiz, filmimiz çok güzel. Tadını çıkaralım arkadaşlar, hep birlikteyiz filan. Ve hayatı da böyle yaşıyor. Yani Allah nazardan saklasın.
Evet ya.
Şahanedir bu konuda. Ve yani o, onu öyle biri olmayı çok isterim. Bunun, bunun üzerinde çalışıyorum. Son birkaç yıl ihtiyacı var.
Siyaset seni böyle siyaset konuşmak, dinlemek, kon, e, takip etmek falan böyle yoran ve down eden bir şey. Yani, özür dilerim, düşüren bir şey mi?
Ben siyaseti bıraktım Candaş'ım. <laughs> Ya şöyle
Ya sen nasıl bıraktın? Senin kitabının arkasında şey yazıyordu. Ben hiç unutmuyorum. Memleketi ben kurtarabilirim. En azından denerim. Durumumuz daha iyi olur bilmiyorum ama daha kötü olmayacağı kesin diye yazım var senin.
ki bu galiba yedi sekiz yıl önce.
Çok eski tabii. Yani memleketi ben kurtaracağım ne zaman çıkardın hatırlıyor musun sen?
Evet, eski. Ee, bir altı yedi yıl olmuştur.
Var, rahat var.
En azından olmuştur. Ee, ya o zaman biraz daha şaka yapabiliyorduk siyasetin üzerine. Bu kadar da karamsar değildik galiba. Biraz eleştiri alanı da daha açıktı diye hatırlıyorum. Ee, şu, o zaman siyaseti takip etmek bana mizah malzemesi de veriyordu. Ee, arada böyle siyasetçilerin <laughs> kullandığı cümlelerden, gündemdeki hikayelerden falan bazı göndermeler falan da koyuyordum dizilere.
Senin şey çok iyiydi ya. Ee, bir Osmanlı hanedan, şimdi hatırlayamadım. Torunu şey Galatasaray Adası'na talip olmuştu. Sen şey demiştin. Hiç kusura bakma orayı veremeyiz.
Ha, evet.
Orası o şahane. Oradan da bir linçim var ama bir tatlı değil mi? Hmm.
Vardır, vardır. Ama yani şimdi dediğim gibi böyle her şeyde kendimizi bu kadar üzersek, her şeyde bu kadar...
Yo.
Şimdi gerçekten ben bir saygısızlık yapmış olsam zaten en çok ben üzülürüm. Yani mizah yazısı, daha herkesin tolerans göstermesi lazım. Benim zaten o, ben o yazıda zaten nezaket sınırlarının dışına çıkmam kimse için.
Şahane bir yazıydı. Bence hiç sıkıntı yok.
Yani en önemli insan için, sanatçı arkadaşım için, herhangi genç, gerçekten arkadaşım olan bir insan bile olsa, hiç kimse olmasa bile belli bir nezaketin, saygının zaten dışına çıkmam.
Siyaset senin biraz şeyini düşüren bir şey mi peki gerçekten? Yani
E, son yıllarda biraz öyle. Onun için de e, biraz öyle çünkü çok e, böyle suni bir kavga e, oluşturulmaya çalışıyor ve ben çok sevdiğim insanların birbiriyle hiç yoktan kavga ettiğini falan artık okumaya başladım sosyal medyada.
ruh halini, modunu.
Yani e, bir fikir ayrılığı bile yok belki ortada. E, biraz bir kızgın herkes, öfkeli, tahammülümüz çok azaldı vesaire. Onun için E, kendi neşemi, kendi pozitif bakışımı korumak için takip etmeyi bırakmadım. Eskisinden biraz daha bir adım geriden bakıyorum.
Şeyi seyrediyor musun Gülse, YouTube'daki sokak röportajlarını? Ne tartışması, insanlar birbirini dövmeye falan başlamışlar artık sokakta.
İzliyorum, evet. Evet.
Bayağı yani siyaset konuşuyorsun, aynı fikirde olmayabilirsin. Teşekkür et, devam et, değil mi? Bayağı itiş kakışlar falan var yani.
Evet. E tamam, bu, bu işte demin de dediğim gibi suni bir şey bu. Gerçek bir şey değil bu.
Şu anda dünyanın en çok konuşulan komedyeninin savaştaki bir ülkeyi yönetiyor olmasına ne diyor acaba Gülse Hanım diye sormuşlar sana.
Ee, yani e, neresinden bakıp ne söyleyeyim bilmiyorum. Yani o böyle uzun uzun e, çok önemli laflar edeceğim kadar e, hakkında araştırıp e, bilgi edindiğim bir savaş ya da işgal değil bu. E, ama e, Ukrayna ufak bir ülke, e, bir siyasi kadrosu demek ki yoktu ya da daha az vardı ya da böyle bir karizmatik lider seçildi. O da bu döneme denk geldi. Ee, ama yani komedyenlerin, mizahçıların zekasını da çok hafife almamak lazım.
Adam tek başına vallahi Putin'e kafa tutuyor ve bence çok da popüler, çok da iyi yapıyor şimdi.
Ya tek başına kafamı tutuyor onu bilmiyorum.
Hmm.
Ee, galiba e, savaşlar, dengeler yani o kadar da basit işler değil. Benim de uzmanlık alanım da değil. Ama e, bir biçimde evet e, şu an bu, bu rolü taşıyor.
Ee,